Kudüs'ün altın kubbeli semalarında rüzgar fısıltıları kadim sırları taşırdı. Hazreti Süleyman, kuşların dilini çözen, rüzgara hükmeden ve cinleri emrine amade kılan bir peygamberdi. Ancak onun saltanatının bilinmeyen bir yüzü vardı. İnsanlığın ilk çağlarından kalma, yeraltının derinliklerinde mühürlenmiş, varlığı unutulmuş bir kudretle yaptığı kadim bir anlaşma. Bir gece, sarayının en yüksek kulesinde, yıldızların parıltısı altında Süleyman derin düşüncelere dalmıştı. Fısıltılar giderek netleşiyor, toprağın altından gelen yankılar mühürlü bir kapının zorlandığını haber veriyordu. Bu, atalarının ona miras bıraktığı ancak varlığını dahi unuttuğu bir tehditti. Çağlar önce büyük bir bilgelikle yer altına hapsedilen Gölgelerin Bekçisi adlı varlık yeminini bozmaya yakındı. Eğer özgür kalırsa sadece Süleyman'ın krallığını değil, tüm dünyayı sonsuz bir karanlığa boğacaktı. Süleyman tahtına yaslandı ve derin bir nefes aldı. Bilgeliği ve imanı sınanacaktı. Rüyalarında gördüğü semboller, ona gölgelerin bekçisini tekrar mühürlemek için gereken kadim ritüelin ipuçlarını veriyordu. Ancak bu ritüel, onun en güvendiği varlıkların bile aklını zorlayacak, imanın sınırlarını test edecek tehlikelerle doluydu. Süleyman, elini asa tutan güçlü bileğine götürdü ve mırıldandı. Yine bir imtihan. Yanında duran bilge veziri Asaf, efendisinin yüzündeki derin endişeyi fark etti. "Efendim, ruhunuzu bu kadar meşgul eden nedir?" diye sordu. Süleyman, gölgelerin dans ettiği odaya bakarak sesinde hafif bir titremeyle cevap verdi. "Asaf, dünyanın gördüğü en büyük sınav kapımızda ve bu kez ne cinler ne de rüzgar bize yardım edebilir. Bu, yalnızca kalbimizin ve imanımızın gücüyle aşabileceğimiz bir yolculuk olacak." Asaf, efendisinin gözlerindeki o nadir görülen endişeyi fark ettiğinde elindeki parşömeni masaya bıraktı. "Efendim," dedi sesi titreyerek, "eğer bahsettiğiniz o karanlık, ebcedi siyah ise onun mühürlendiği günden bu yana bin yıl geçti. Toprak onu çoktan yutmuş olmalıydı." Süleyman parmağındaki o meşhur mührü, Hatemi Süleyman, havaya kaldırdı. Mührün üzerindeki altı köşeli yıldız, daha önce hiç olmadığı kadar soğuk bir mavi ışıkla parlıyordu. "Mühür soğuyorsa, Asaf, altındaki ateş uyanıyor demektir," dedi Süleyman. "Ebcedi siyah bir varlık değil, o bir fikir. İnsanın içindeki kibrin ve karanlığın ete kemiğe bürünmüş hali. Babam Davud onu yer altına gömdüğünde, insanoğlunun artık hırslarından arındığını sanmıştı. Ama görüyorum ki, yeryüzündeki hırs arttıkça o aşağıda beslenmiş." Tam o sırada sarayın pencereleri şiddetle sarsıldı.
Dışarıda rüzgarın dili değişmişti, kuşlar susmuş, yerine binlerce kanadın aynı anda çırpılışını andıran uğursuz bir uğultu gelmişti. Süleyman asasını yere vurdu. O an sarayın zeminindeki taşlar şeffaflaştı ve yerin binlerce kat altındaki o devasa zindan göründü. Orada, devasa zincirlerle bağlı, dumandan ve gölgeden oluşmuş bir dev yatıyordu. Dev, gözlerini açtığında Süleyman'ın ruhunun derinliklerine kadar işleyen bir ses yankılandı. Süleyman, kuşlara hükmetmek kolaydır, rüzgarı sürmek ise çocuk oyuncağı. Ama kendi gölgenle savaşmaya hazır mısın? Süleyman geri adım atmadı. Benim gölgem senin karanlığından daha aydınlıktır, dedi. Ancak biliyordu ki gölgelerin bekçisini durdurmak için sadece dua ve mühür yetmeyecekti. O varlığın zincirleri dünyadaki adaletsizlikle beslenip zayıflıyordu. Süleyman Asaf'a döndü. Bana yedi diyardan yedi farklı kum getirilecek. Ama bu kumlar çölden değil, hiç yalan söylenmemiş bir evden, hiç haksızlık yapılmamış bir pazardan ve hiç kan dökülmemiş bir topraktan olmalı. Onlarla yeni bir mühür dökmemiz gerekiyor. Asaf yutkundu. Efendim, dünyada hiç yalan söylenmemiş bir ev bulmak, bu orduları yenmekten daha zordur. Süleyman acı bir gülümsemeyle cevap verdi. Zaten bu yüzden bu bir sınav Asaf. Şimdi git ve en hızlı hüdhüd kuşunu çağır. Ona dünyanın en ücra köşelerine bakmasını söyle. Zamanımız daralıyor. Eğer o yedi kum tanesi güneş doğmadan gelmezse, ebcedi siyah zincirlerini kıracak ve yarın sabah güneş karanlığın üzerine doğacak. O gece Süleyman sarayın bahçesinde diz çöktü. Etrafına cinlerden bir muhafız ordusu dizdi ama biliyordu ki bu savaş kılıçla değil, saflıkla kazanılacaktı. Gökyüzünde yıldızlar bir bir sönmeye başladığında uzaklardan bir hüdhüd kuşunun çığlığı duyuldu. Kuşun gagasında küçük bir kese vardı ama kanatları yanmış, tüyleri ise kararmıştı. Süleyman keseyi aldı ve içine baktı. Sadece altı çeşit kum vardı. Yedinci kum, yani adaletin toprağı eksikti. Tam o sırada yer altından gelen bir kükremeyle sarayın mermerleri çatlamaya başladı. Gölgelerin bekçisinin devasa elinin yerin altından saray bahçesine uzandığı görüldü.
Süleyman, gagasında eksik kumla gelen yaralı hüdhüd kuşuna baktı. Gökyüzü simsiyah kesilmiş, sarayın mermerleri devasa bir elin baskısıyla çatırdıyordu. Asaf panik içinde haykırdı. Efendim, yedinci kum yok, hiç kan dökülmemiş, tam adaletin olduğu o toprağı yeryüzünde bulamadık. Süleyman, devasa gölge elinin sarayın kulesini bir kağıt gibi ezmesini izlerken gözlerini kapattı.
Yeryüzü kirlendi Asaf, dedi sakince. Eğer dışarıda o temiz toprağı bulamadıysak, onu içeride aramalıyız. Süleyman, asasını kalbinin üzerine koydu ve olduğu yere diz çöktü. O an zaman durdu. Rüzgarın uğultusu, cinlerin feryadı ve gölgelerin bekçisinin kükremesi kesildi. Süleyman, kendi ruhunun uçsuz bucaksız çöllerine adım atmıştı. Ruhun labirenti. Süleyman, ruhunun içinde ilerlerken karşısına devasa aynalar çıktı. İlk aynada gücünü gördü. Rüzgara binişini, ordularını, saraylarını. Aynadaki yansıması ona, "Sen en güçlüsün, bu karanlığı tek bir parmağınla yok edebilirsin," diye fısıldadı. Süleyman başını çevirdi. Bu bir kibir tuzağıydı. İkinci aynada zenginliğini gördü. Altınlar, mücevherler, Belkıs'ın tahtı. Ayna, "Bu kadar servetin varken neden bir kum tanesi için acı çekiyorsun?" dedi. Süleyman onu da geçti. Bu bir tamah tuzağıydı. Sonunda ruhunun en karanlık ve en ıssız noktasına, hiçlik makamına ulaştı. Orada ne bir taht vardı ne de bir taç. Sadece saf, beyaz bir zemin. Süleyman anladı. Adaletin tam olduğu, hiç kan dökülmemiş tek toprak, insanın kibrinden arınmış, sadece yaratıcısına teslim olmuş saf kalbiydi. Gözyaşından gelen adalet. Süleyman o ıssızlıkta kendi acziyetini hissetti. Bir peygamber olmasına rağmen yaratıcısının karşısında bir hiç olduğunu damarlarında duydu. Gözlerinden bir damla yaş süzüldü ve ruhundaki o beyaz zemine düştü. O yaşın değdiği yerdeki bir avuç toprak saf bir nurla parlamaya başladı. İşte yedinci kum buydu, samimiyet toprağı, büyük mühürleme. Süleyman gözlerini açtığında gölgelerin bekçisi sarayın içine sızmış, karanlık bir duman gibi her yeri sarmıştı. Süleyman elini kalbine götürdü ve ruhundan getirdiği o nur parlayan toprağı diğer altı kumun içine fırlattı. "Mühürlendi," diye haykırdı Süleyman. Yedi kum birleşti ve devasa bir ışık patlaması yaşandı. Gökyüzünden inen nurdan zincirler, gölgelerin bekçisini yakalayıp yerin en derin katmanlarına geri çekmeye başladı. Varlık çığlıklar atarak eriyordu. Süleyman, kalbindeki o noktayı bulacağını hiç düşünmemiştim. Sabahın ilk ışıkları Kudüs'ün üzerine düştüğünde saray sapasağlamdı. Kuşlar yeniden ötmeye, rüzgar huzurla esmeye başladı. Asaf, efendisinin yanında duruyordu. Süleyman'ın parmağındaki mühür artık soğuk değil, ılık ve parlaktı. Süleyman gökyüzüne bakarak fısıldadı. Dünyadaki en büyük savaş ordularla yapılan değil, insanın kendi içindeki karanlığı mühürlemesidir. Dedi. Beğendiyseniz abone olup like atar mısınız?